Bugün sizlerle birlikte etli kuru fasulye yapacağız. Bunun için gerekenler takriben yarım kiloluk bir hafif yağlı kuşbaşı, akabinde bir miktar tereyağı zevkinize göre ve tereyağının yanmaması için de takriben yine bir yemek kaşığı zeytinyağı. Ama siz göz kararı da koyabilirsiniz. Etten tiksiniyorum, etin kokusundan rahatsız oluyorum diyen varsa da bir miktar kekik ekleyebilirler. Etin kokusunu alacaktır. Etin yeterince suyunu çektiğine, akabinde yağını biraz kavrulduğuna, hafif yumuşadığına, tam yumuşamayacak çünkü su ekleyip piştikten sonra istediğimiz ideal kıvama ulaşacağı için şu an beklentimiz fasulye ekleyip salçasını ekleyip tuzunu atmayın ama tuzunu atarsanız et biraz sertleşir. Bu istemediğimiz bir şey. Hatta tuzu komple son seçenek olarak değerlendirin. Çünkü fazla atarsanız maalesef pek çaresi yok. O istediğiniz tadı alamayabilirsiniz. Daha sonrasında kaynatmış olduğunuz sıcak suyu ekleyin. Yani bunu da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Takriben eklememiz gereken miktar batasiya diye tabir edilen bu şekilde tamamını düzlediğimizde suyun hafif biraz içerisindeki malzeme miktarını geçmesi. Bu biraz sınırda gibi oldu. Ne yapalım? Biraz daha ekleyelim. Şu an iyi gibi. Herhangi bir kitabi bilgim yok. Herhangi bir yeteneğim yok. Daha önce yaptıklarımdan tecrübe ederek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kullandığınız düdüklü tencerenin marka modeline göre, özelliğine göre artık nasıldır bilemem. O sizin bileceğiniz iş. Benim kullandığım tencerede öncelikle maksimum ayarını alıyorum. Et ürünlerinde, sebzelerde minimuma. Akabinde kaynayıp düdüklü ötmeye başlayana kadar altını tam açıyoruz. Kaynamasına, fokurdamasına izin veriyoruz. Ardından altını yarımlıyoruz ve ben 25 dakika civarı pişmesini tercih ediyorum. Sonra da altını kapatıyoruz.